Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün iki Şubat Çarşamba, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yedi koşuluk programımız var. Fazla bir vaktimiz kalmadı. Ben bugün yarışların biraz dokuz civarı koşacağını bekliyordum ama o yüzden biraz <laughs> çalışmalarda biraz aksaklık olunca e, saati de sonradan fark ettim. Yani fazla bir vaktimiz yok. İnşallah birinci koşuya yetiştiririm sizi. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen yarış programına bir geçiş yapalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki nolu safkanın yarıştan çıktığını görüyoruz. Şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında beş ve yedinin de ekür olduğu bu yarıştan hemen oranlarıyla hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. beş nolu safkan dört bölü yedi bayağı yüksek bir orana sahip. üç nolu safkan üç lira, dört nolu safkan sekiz lira, bir nolu safkan on lira, yedi nolu safkan on iki lira, altı ve sekiz de yirmi liralık oranlara sahip. Hemen oranlara gel, e, programa geldik. Bu ekürlerden beş ve yedi ekürü burada gözüküyor. Ben e, beş nolu Reservoir Not Taken, Shanghai Bobby temsilcisi Irad Ortiz Junior'la son iki yarışını üst üste kazanan bu ismin Irad Ortiz Junior'da üçüncü yarışını kazanmasını bekliyorum. Benim de banko olarak e, önereceğim isim olacak. yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağında. Günün ikinci koşusuna geldik. Altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağına beş nolu safkanın çıkmış olduğunu görüyoruz. Maiden dişiler ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışın hemen oranlarında hızlı bir şekilde bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada altı ve bir gördüğünüz gibi e, satışları çoğu yerde kapatıldı. Yani altı bir kapatıldı. Gerisini ne istiyorsan oyna diyorlar. Bazıları oran açmışlar. İşte bir lira on kuruş gibi oran açmışlar ama genelde satışları kapalı altı ve birin. E, dört nolu safkanın sekiz lira, üç nolu safkanın yirmi iki lira, iki nolu safkanın da yirmi sekiz liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Ben de bir nolu Furless Girl, bu Bahamian School temsilcisi Hector Isaac Berrios'la bir altı nolu Kalidat, bir Quality Rahat temsilcisi Junior Alvaro'da da bana göre eşit iki şanslı isim. Hiç e, ayrım yapmadan bu iki safkanı yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar bir ve altı olarak. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde şartlı dişiler ait dört ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik sentetik yarışında yedi safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, şu anda açılan oranlar şu şekilde: iki nolu safkan iki yirmi beş, yedi nolu safkan iki yetmiş beş, altı nolu safkan iki yetmiş beş, dört nolu safkan dört lira, bir nolu safkan altı lira, beş nolu safkan on iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Bir safkan dışarıda kaldı. Onu da e, yorumlardan sonra belli olmuştur muhakkak.
Ee, burada ben yedi nolu Veil, bu hat-trick temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkan son güzel üçüncüyle benim de ilk sırada şans verdiğim isim. altı nolu Laundart, bir Artie Schiller temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan bu isim de yine önlere yakın şanslı gördüğüm isim. Bir iki nolu Aficionado, bir Kabla Bayva temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alacak olan safkan da bir Fransız menşeli bir isim. Ee, bu yarışında son yarışında bir dördüncülük elde etti. Bu safkan her türlü bu grupta iş yapabilecek kapasiteye sahip bir isim. O yüzden bende de yedi altı iki biraz daha ön planda ama dört nolu Alize, bu Marco Aleski temsilcisi Tony Marak'la, bir de bir nolu Noble Intention ve Noble Mission temsilcisi de Javier Castellano ile önereceğim son isim olur. Yani yedi altı iki önce, dört birde daha sonra şanslı gördüğüm isim olacak. Günün dördüncü koşusuna geldik. Bir çim yarışımız var. Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim yarışında burada da bir ve dördün ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, açılan oranlar şu şekilde: beş nolu safkan bir yetmiş beş, bir nolu safkan üç otuz, altı nolu safkan altı lira, sekiz nolu safkan altı lira, dört nolu safkan dokuz lira, yedi nolu safkan dokuz lira, dokuz nolu safkan on lira, üç nolu safkan ve iki nolu safkan da on dört liralık orana sahip. Yani gördüğünüz gibi oranlar açısından da birbirine çok yakınlar. Burada bir ve dördün ekür olduğunu tekrardan belirteyim. Ben burada sizlere sıralama o şekilde: beş nolu Al Quaira, bir Cairo Prince temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan safkandan William Mott gibi usta bir antrenör elinde ve iki yarış koşup ikisini de güzel ikinciliklerle bana göre de haklı olarak yarışın favoriliğini hak ediyor. Daha sonra dört nolu Spendralla, bir Karakonte temsilcisi, kalite güzel bir orijine sahip. Junior Alva, e, pardon Jose Ortiz'de start alacak olan bu safkanda hem ekürü avantajına sahip. İki ekürü de bana göre hazır arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani birisi söylerim şimdi, ikili oynayanlar arkadaşlar oluyor, bahis oynayanlar. Yani bana göre dört ve bir iki ekürü de eşit. Yani ben sadece birini söylediğim zaman yani ötekisi saf dışı olarak gelmesin. Yani çünkü bazı arkadaşlarımız öyle diyor. Yani sen e, bu ekürüyü tutuyorsun, ötekisini tutmuyorsun anlamında. Ben mecburen <laughs> belirteyim artık. Çünkü herkes altılı oynamıyor, e, dörtlü beşli oynamıyor. E, böyle bahis oyunları da oynandığı için <laughs> en azından bunu da belirteyim. Yani dört ve bir bana göre eşit. Daha sonra sekiz nolu Queen Masha, bir Ken Ice temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alacak olan bir isimle her ne kadar orijinal olarak baktığımız zaman biraz kuma yatkın olmuş olsa da ya bu safkan bu pistte de iyi koşuyor. E, Ken Ice de bir curling temsilcisi sonuçta. Yani iyi bir safkan. Bence kesinlikle ihmal etmemek lazım. Safkanın derecesi de bayağı iyi. Altı nolu Point Pleasant, bir Cairo Prince temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim de bir Christophe Clemente gibi yine usta bir antrenörde ilk kez start alıyor ama kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isimler arasında. Bir de son olarak da bir American Power of gibi şampiyon tayın e, aygırın tayı olan dokuz nolu Empress Ellie Luis Saez'e de en azından ihmal edilmemesi gereken son isim olur. beş, dört, sekiz, altı, dokuz benim bu koşudaki sıralama olacak arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde burada da şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, şu anda oranlar çıktı. dört nolu safkan iki buçuk lira, yedi nolu safkan üç lira, altı nolu safkan üç lira, beş nolu safkan beş lira, bir nolu safkan beş buçuk lira, üç nolu safkan sekiz lira ve iki nolu safkan da on altı liralık orana sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geldiğimizde yine favorisinin belli olmayan bir yarışta bana göre, yani şuraya baktığımız zaman hepsi de altmış handikaplı safkanlar. Yani bayağı tam kapamalık. Her ne kadar bazı safkanlar oranlar açısından biraz geri planda gibi gözükse de bunlar birbirini geçebilecek kapasiteye sahipler arkadaşlar. Yani en basitini söyleyeyim, şu anda iki nolu Julia Bird şu anda e, yurt dışında sonuncu sırada. Türkiye'de evet şu anda Türkiye'de aynı şekilde. Ama şu orijinin güzelliğine bakar mısınız? Lope de Vega, yani hayranlıkla, yani çok at sahibinin bunlara, yani Türkiye'den söyleyeyim, e, yani büyük paralar verip şu atı almak isterler yani. E, öyle bir kalite orijine sahip. E, bakmayın böyle sıfır sıfır çekmiş bilmem ne sonuncu sırada ama ben her şeyle bence iyi. Neyse, e, sadece bir tanıtım amaçlı söyledim. Yani farklı bir algı olmasın ama benim buradaki kanaatim e, bu ayağı kapatmak arkadaşlar. Yani bir atı bile dışarıda bırakmamak. E, yani bazen şu iki nolu safkan gibi bakın yurt dışında on sekiz lira oranı var ama bu tip atlar bu, böyle yarışlarda gelebiliyor. Yani ben bazen e, arkadaşları seyrediyorum. E, böyle yarışlarda genelde altı at yazarlar. Bundan sonra hiç geliri yok derler. on sekiz lira ganyan derler veya otuz lira ganyan. Gelmez derler, yazarlar ve gelirler. Yani bu işler böyle, yani bir, bir atı dışarıda bırakılmasından yana değil. Ha iki at bırakırsın eyvallah derim, ona bir şey demem. Ama böyle grupta bir at dışarıda bırakmak bence tehlikeli. Sıralamam benim bu şekilde. Bir nolu Capturini, bir Ankapturi temsilcisi Luis Saez'de benim ilk sırada şans verdiğim isim. yedi nolu Fraser Barry, bir Kantros temsilcisi Emisel Jaramillo arasında olan bir isim de oldukça istikrarlı ve formda ve son yarışını kazanan bir isim. üç nolu Pretzel, bir Breten temsilcisi Luca Panici ile start alacak olan safkan görmüş olduğu istikrarlı yarışları sahip bir isim. E, altı nolu Charlotte de Brit, bir Troso Beach temsilcisi Leonel Reyes ile start alacak olan safkan da her ne kadar son altı yarışında birinciliği olmasa da istikrarlı ve bayağı da formda, son yarışlarında sürekli ikincilik yapan bir isim ve şu anda A G F konumunda gözüken isim. beş nolu Days Hammer, bir Carpe Diem temsilcisi Sean Mahon'la start alacak olan safkanda yine etkili ve güzel bir performansı var. Bir de dört nolu Future Play, bir Prospective temsilcisi Hector Isaac Berrios'la start alacak olan bir isim de yine son yarışını kazanan formda bir isim. Yani gördüğünüz gibi bayağı zor. bir, yedi, üç, altı, beş, dört. Bu altı safkan yani şu andaki vaziyete göre gözüken isimler. Ama dediğim gibi ben burada iki nolu Julio Bird'ü de yani bunların yanına dahil ederim. Sonuncu olur. beş yüz metre, bin metre, hatta yarış bin yüz metre değil mi? bin metre geride kaldığını düşünsem bile ben bu atı yine buraya dahil ederim arkadaşlar. Yani zorla <laughs> getireceğiz bu atı, ona göre aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Benim buradaki tercihim hepsi.
Günün altıncı koşusuna geldik. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik sentetik yarışında yedi safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. yedi nolu safkanın iki yirmi beşlik orana sahip. <clears throat> bir nolu safkan da aynı şekilde iki yirmi beş. üç nolu safkan üç otuz, dört nolu safkan üç otuz, beş nolu safkan yedi lira, altı nolu safkan da yirmi iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Ee, ben burada yedi nolu Serenade Keaton, bir kez Joy temsilcisi olan safkan e, Javier Castellano ile start alıyor. Yani şu performansına göre baktığım zaman e, yani diyeceksiniz ki hadi ya ne alaka? Bunun koşmuş olduğu gruplar daha üst seviye gruptaki safkanlarla mücadele etmiş. Yani onların yanında bir dördüncülük, ikincilik bile bana göre çok iyi başarı. Yani koşmuş olduğu gruba göre. Şu anda çok uygun bir grupta start alıyor. Hani bana göre kazanmaması için hiçbir neden yok. Javier Castellano da usta bir pilot. E, kesinlikle bence küçük ve risk sevenler için çok çok ideal bir banko adayı. Hatta bu aya banko tercihi kullanmak isteyenler için bence yedi nolu Serenade Keaton ideal bir banko adayım. Ama illa da ben safkanın yanına rakip yazmak istiyorum derseniz de o zaman dört nolu Coron Stoughton, bir Carpe Diem temsilcisi Luis Saez'e, bir nolu Destination, bir Monex temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkan yine son yarışlarında oldukça formda gözüken bir isim. Bir de üç nolu Midnight Bella, bir Midnight Luke temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan bir isim de yazılması gereken son isim olur. Ama yedi bende bayağı birkaç adım da olsa ön planda kazanmasını beklediğim isim. Dört bir üç de bu safkana rakip isteyenler için önereceğim isim olur. Geldik günün son koşusuna. Şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin metrelik çim koşusuna. Evet, bu koşunun sekiz safkan gözüküyor şu ana kadar. Bakalım oranlar ne alemde. Evet, beş nolu safkan bir elli orana sahip. üç nolu safkan iki yetmiş beş, sekiz nolu safkan beş lira, bir nolu safkan altı lira, altı nolu safkan dokuz lira, iki nolu safkan on bir lira. Ben de hemen programa geçeyim bu yarışı, son yarışının programı için. beş nolu Extravagant Kid, bir Kiss the Kid temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan görmüş olduğu yarışlarda bayağı etkili bir performansı var ve üst seviye safkanlarla koşan bir isim. Grup yarışlarında sürekli mücadele eden bir isim ve onların yanında ikincilik, üçüncülük, birincilik yapan bir isim. Yani çok uygun bir grupta start alıyor. Son yarışındaki ikincilik gayet tatminkar ve grubun en yüksek handikap puanı sahip bu ismin kazanmaması için hiçbir neden yok. Grubun en yaşlı safkanı dokuz yaşında ama safkan tay gibi maşallah diyelim. Ben kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü bankom olacak beş nolu Extravagant Tyler Gaffalione ile arkadaşlar. Hemen şablonumuza gelelim. Şablonumuzu da gösterelim. Birinci koşu beş tek. Altılı ganyan birinci ayak bir altı eşit. İkinci ayak yedi altı iki önce dört bir daha sonra. Üçüncü ayak beş dört sekiz altı dokuz. Ee, Dördüncü ayak bir, yedi, üç, altı, beş, dört. Daha sonra iki yani hepsi. Beşinci ayakta yedi alternatif Bankom ama dört, bir, üç de rakip isteyenler için. Son ayakta da beş nolu Extravagant Kid Bankom. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.